Hepinize merhaba kankadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı slime videoları bölüm biri çekiyoruz. Evet. Kankadaşlar her zamanki dediğim gibi her zaman dediğim gibi Evet. Kankadaşlar her zamanki dediğim gibi her zaman dediğim gibi videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri tüm ederseniz çok mutlu olurum. Bildirimleri tüm ederseniz attığım videolardan hemen daha haber, hemen haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Aa. Abi yapma onu ya. Aa. Patlatma onu işte. Ay! Çok kötü abi. Ay! Aha, su. Su slime. Abi çok güzel. Hepsi birbirinden güzel ya. Ben de bir tane istiyorum. Abi gideceğim boş ver slime'ı. Alacağım soğuk yasak sokandan Allah Allah. Alacağım bir tane slime. Abi çok güzel ya. Aa! Yok ben bunu izleyemeyeceğim abi, sizin için izleyeceğim. Ama yani şimdi. <laughs> Aa, yapma. Niye tırnaklarını batırıyorsun? İyi bu ne lan? Top slime'ı. Ay! Ay, içinde çok rahatlatıcı bir his var. Ama yani sünger slime abi. Ah, ah. Sık sık sık. Oy, ortama bak parlıyor. Oy çok güzel. Bir dakika ben biraz mikrofona yaklaşayım. Ama şimdi ya. Aha. Reklam girdi. Kapat şunu, kapat. Evet, beyaz da açık yeşil karıştırdı ve böyle evet oldu.
Hem rahatsız edici video mu bu acaba? Şimdi bakayım. Yok, rahatsız eden video mu? Abi. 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 Yapma. Ama yapma, bu kaçtı tam on dakika. Ama hepsini öyle yapmasaydın ya. Niye onu sıktın? Hepsini öyle yapaydın. Şu tırnakları uzatıyorlar. Sonra bastırıyorlar slime'ı. Oh, rahatlıyorsun ben. Ah. Ama ama ha. Ben de böyle video çekeyim mi? Arkadaşlar bu video beş beş like gelirse ben de slime değil yani, ne bileyim, ee, rahatlatıcı videosu çekerim. Aa, aa, abi bu ne? Böyle slime nasıl yapıyorlar abi ya? Aa, oo, abi bu ne? Patlayan şeylerden slime. Harbiden beş like gelirse bu videoya ben de slime olmasa bile belki slime olur. Bir tane rahatlatıcı video çekeceğim de. Bu adam mı kadın mı bilmiyorum. Çinli veya Japon. Ama aa, abi. Ee, güzel. Tamam.
Aa! O ne lan? Lan bu sesten komşular rahatsız olur. Aa! on dakikalık bir slime rahatlaması. Aa! Çok kötü.
So I'm playing my favorite game ever and
Aferin, aferin. Video ortasında aferin sana. Abi bak. Dünya resmi gibi bak. Bir tarafı mavi, bir tarafı beyaz, bir tarafı yeşil, bir tane de bir tane daha bir taraf var. O da beyaz. Bildiğin dünya abi. Beyaz bulut, koyu mavi su, yeşil ormanların olduğu yer. Ama şu sünger slime'lar çok istiyorum. Yani en iyi sünger slime benim, bana göre. Sabun da var slime böyle. O da çok güzel. Ama ama sünger slime en iyisi bence. Baksana. Bu sünger slime şu anda. Baksana. Ah, patlatıyor. Abi. Abi tırnakla değil mi ama ya? Bastırsana direkt bari. Niye tırnağınla bas bas? Ay. Oğlum içi sanki beni beni sıkıyordu. Neyse. Ay o neydi lan? Venom ses. Bir dakika baba. Bak sesi bak. İyi bakın. Öyle hem diye Venom sesi. Çilek. Harbi çilekmiş arka altında çilek. Oh oh. Abi yok artık. Ben bir şey demiyorum. Ama ama. Anne. Öyle yapma ama sen. Kaç dakika oldu dayanamayacağım. üç dakika var. Sakin ol Yunus. Sakin ol. Bunu başarabilirsin.
Abi çok güzel bu ya. Bildiğin su abi. Bak bastığı parmaklar gözükmüyor ama. Evet, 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 evet. Yine başladık. Çok güzel gidiyorduk ilk başta. Ben videoyu çekmek istemiyorum ya. Ya. Nasıl bu? dokuz dakika olmuş, bir dakika abi. Olsun be, sizin için. Biraz zor yüklenecek ama olsun. Sizin için güzel. Beni rahatsız ediyor abi. beş like gelirse hemden de böyle yapmayı deneyeceğim. O videoya da beş like gelirse abi rahatsız edici video gelecek abi. Hadi bakalım. Güveniyorum size. Vallahi kusacağım ya. Abi orada su var sandım ben. Lan bu ne? Lan su mu bu? Bu ne? Venom mu ne bu? Altında su var galiba. Ha, bunun da altında su var galiba. Baksana. Ama şimdi birleşince kusmuk gibi bir şey olmuş. Evet. Ayıp olmasın da kapattım. Abi ben bir şey demiyorum, size bırakıyorum. Yorumlar kapalıydı değil mi? Yorumlar kapalıydı. Yorumlar nasıl açıyoruz ya? Açabilirsem yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Abi slime çok güzel diye yazın. O yorumlara kalp atacağım. Ayı. Ayı slime bu. Ne yaptın abi? Onu pasta yapacaktın, daha güzel olacaktı. Ama şimdi artık yani. Ama şimdi artık yani bu olmaz yani. Bu kadar olmaz. Abi bu ne? Ulan direkt böyle zık diye yapıştırılmaz ama ya. Çok büyük su slime'ı. Oğlum su slime'ı mı olur? Ha, izlediğiniz için teşekkürler.
Bir de arkadaşlar size ilk başta bir şey hatırlatayım. Burada ne yazıyor? Bir dakika. Heh. Burada ne yazıyor? iki bin altmış üç like. Ama bizden kötü bir kanal olduğumuz için ben size beş like bekliyorum. Hadi bakalım. Ee, tamam. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı slime videoları izledik. Adam güzel çekiyor. Like attım. Kanala abone oldum. Bildirimleri tüm dedim. Tüm demek zorunda değil de. Ben videolarda haberdar olayım diye. Siz de böyle yaparsanız attığım videolarda hemen daha haber hemen haberdar olabilirsiniz. Neyse. Bunu. Tamam. Ee, o zaman görüşürüz. on üç videoluk video yaptık. Güzel. Hadi bay bay.